Sakarya'nın ilk bayan otobüs şoförü olmanın gururunu taşıyorum. Evliyim, iki kızım var. Aile bütçesine katkıda bulunuyorum çalışarak. Ee, otobüs şoförlüğü benim için bir hayaldi. Gerçekleşmesi zor bir hayal değildi. Yani küçüklüğümden beri farklı şeyleri yapmayı severim. Ee, bu hayalimin peşine düştüm.
Ve başardım. Buradayım. İlk maaşımla çocuklarımla yemeğe gittik. <laughs> İşimi severek yapıyorum. sekiz yıldır yolcularla aram iyi. Ee, onların saygısını kazandım. Ee, onları sevdiklerine kavuşturuyorum. Evet, ailelerine kavuşturuyorum. E, işe gidenleri iş yerine götürüyoruz. E, çocukları okullarına kavuşturuyoruz. Herkesi birbirine kavuşturuyoruz. Ben kadınlara şunu söylemek istiyorum. Kendi gücünüzün farkında olun. Ee, karşınıza çıkan zorlukları basamak olarak görün. Cesaretinizi toplayın. Cesur olun. Ee, kendi emeğinizle başar, başarınız diğer kadınlara da örnek olacak. Unutmayın, kadın isterse her şeyi başarır. Hepsi benimle gurur duyuyor. Çocuklarım, çevrem, arkadaşlarım, eşim, dostum hepsi gurur duyuyor. Ben on sekiz yaşında kamyonda öğrendim araba kullanmayı. Uzun yolda tır kullandım. Yani uzun araç tecrübem buraya gelmeden önce küçük yaşta başladı. Buradaki serüvenim de şöyle başladı. iki bin on yedinin başlarında e, haberlerde kadınların otobüs kullandığını gördüm. Sonra ben de dedim ben de yapabilirim bu işi ve dedim bu şehirde benden daha iyi yapacak kimse olacağını düşünmediğim için, çünkü tecrübem de var, büyük araç tecrübem. Dedim bu işi ben yapabilirim. Ve e, evraklarımı tamamladıktan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne başvurumu yaptım. Öncelikle bütün arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Şoförlük mesleği gerçekten stresli ve zor bir meslek. Ben bu mesleğe girdikten sonra bana çok yardımcı oldular. Yani çoğu şeyi onlardan öğrendim ve onların saygınlığını kazandım. Ön yargıları yıktım. Mesela yolcular ilk araca bindikleri zaman hani erkek şoföre alışkın oldukları için bir kadın görünce tabii direksiyonda şaşırıyorlar. Ee, yol boyunca dikkat ediyorlar sürüşlerimize. E tabii bunu da unutuyorlar. Mesela inecekleri yerde abi inecek var. Diğerleri de onları uyarıyor. Abi değil abla abla ve el sallayıp gidiyorlar. Genelde erkeklerin hani olduğu bir meslek olduğu için unutuyor yolcularımız. Sürekli hani bir kadın gördükleri zaman karşılarında da memnun oluyorlar. Bir durağa yanaştığımız zaman alkışlıyorlar. Mesela işçiler, özellikle kadın işçiler çok destekliyor. Yani memnunum ya, ben de seviyorum yolcularımı.